Persona 5 Royal. Persona 5 geliyor. Herkese selamlar, ben Gürkan Özgören, bu da Persona 5 Royal. Havuza doğru ilerliyoruz. Burada sandık vardı, onu açalım. Lockpick kullanalım. Beleşçi Makoto geldi, bakıyor. Ne var? Tişört. Neymiş bu tişört? Benlik. Güzel. O zaman Ryuji'ye bunu giydirelim. Yusuke'ye de bunu giydirelim. Tamam. Burası asansörümüz. İlerliyoruz. Oo. Havuz kocaman. Şurada var. Gel lan buraya. %43 oldu.
雑魚い るかよ。
Kim bu?
相手にした相手ね。
Horus değil mi bu?
油断さえしな くよ。
Buna elektrik kullanılır.
食らいなさい。まだやれるみたいね。スカルが
Bak. Ryuji'ye etkili oldu.
ダウン。よし、ここからね。私もアップしとく。
Mis mi?
スカル、しっかりしろ。
Neyse sıkıntı yok. Ben elektrik vardır bende değil mi? Vardır değil mi? <laughs> Ne avradını? Yok. O zaman. Aa, cana bak. Tamam, öldü.
次に行きましょう。みんなお疲れさんだ。
よし、倒したな。どんどん行こうぜ。
Bununla bir konuşalım. Evet, burası çok güzel, çok güzel. Bu neymiş? Aa, burada bir kapı. O giyinme odasıymış.
何か。
Orada soyunuyorsun, giyiniyorsun. Kim varmış burada? Ha, bu mu?
なあ、
Hey, bir dakika var mı? Aa, iyi günler. Belki de değil. Yüzmeye gitmek istiyorum, evet. Ne demeye çalışıyorsun? Senin sıran Panter.
は？
Yalnız fark ettiniz mi? Şezlongların üstündeki havlu şeyler para şeklinde.
本当聞きたいことが。
Aa, merhaba. Sizinle konuşmak istiyorduk da.
お 時間は取らせません。
Çok zamanınızı almayacağız. Dinler misiniz?
ぜひ。
Lütfen efendim.
悪いが、向こうへ行ってくれないかね。
Üzgünüm fakat beni bu şekilde bırakın.
うるさくてかなわん。
Sizin gibi çocuklara zamanım yok. Seni.
いえ、申し訳ございませんでした。
Biz kusura bakmayın. Biz gidelim biz.
んだあいつ。気に入らねえ。
人のこと言えるの？
Çok yüksek davranıyor.
初 対 面でいきなり、おっさんちょっといいか、なんて。
O da kim öyle? <laughs> Ona karşı gittim ve adamım dedin yani.
相手の出方もわからないのに。だが、この 辺りにいる方に話を聞いてみるのはどう？
Daha düzgün şekilde başlatmamız lazım konuşmayı.
ヒントくらいは聞けるかもね。
Buradaki insanlarla konuşup ipucu toplamamızı istiyor.
よし、行こうぜ。
Önce şuraya. Burada bir şey yok. Burada biri vardı. Arkada bir tane eleman vardı. Onun bize yanıt verip veremeyeceğini merak ediyorum. O niye orada bekliyor ki? Onun önemli birisi mi acaba diye düşünmüştüm yani. Gel lan buraya.
指導さん、ペルソナだ。頑張れ。かけろ。クイーンが敵を2体ダウン。惚れ惚れするな。まだ終わらないぞ。
Şimdi curse çakmayayım dur. Bunun zayıf yönü neydi? Curse mü sadece bunun zayıf yönü?
気をつけて。
Aa. Desene öyle. Bireysel curse yok mu? 30 SP istiyor ya. Ha, bu olur. Arsene işe yaradım lan.
さすがジョーカー。
動かないでもらおう。
総攻撃
Arsene level atladı.
この技、早く使いたいものだな。
High Counter'a. Stacklenmiyorsa güzel. Bunu da değiştiriyoruz o zaman.
タイム。干渉ね。このまま進みます。
Yani şey, çok düzgün bir şey. Neyse, gönder gelsin.
Devam. Lan konuşmuyor bu benimle. Hanım. Hanımefendi.
お？
Nereye gidiyorsun? Peki. Şuradaki hatun. Ha bak. Ha, iç çamaşırı.
やれやれ。
O gülüş korkutucuydu. Unutun onu. Barın önüne. Ha, o giyinme odası o yüzden mi var?
正体を見せろ。
Kıyafet değiştirmek için mi?
言われてくれます？
アホの隙をついた。
こっちが有利だ。
Dalın bakalım.
ペルソナ、ヨハンナ。クイーン、行っていけ。
代わり
まだ終わらないぞ。
了解。
この敵は燃動属性が弱点のようね。
ペルソナ。
Çık.
敵ダウン。さすがジョーカー。
抵抗は無駄よ。
やってやる。
これで敵はそうか
59 Ryuji. Helal lan sana Ryuji. Selamun aleyküm.
なあ。
<laughs> Bikini veya mayo kiralıyor musunuz? Boarding pass lazım diyor. Ne düşünüyordun gel school? <laughs> Yüzmeye gitmeyi mi düşünüyordun? Hayır, bu planın bir parçası. Orada giyinme odası var. <laughs> İçeriye girmenin farklı bir yolu olmalı. Tabii ki de. Hadi bakalım. Mayolarımızı giyelim içeride. Erkekler mi giyecek, kadınlar mı? Kim giyiyor?
ビンゴ。
確かに。っていうか、
信じて。
Kim giyecek bikiniyi?
あいつの
Veya mayoyu?
完璧だ。
スカル。手がキモい。
Suratında korkunç bir bakış var diyor.
いいかな。
Haru'yu görecek miyiz?
旧家族。
Merak etmeyin diyor. Hadi bakalım.
おい、出番だぞ。
Biz normal giyinik olduğumuza göre kızlar.
ま
<laughs> Hepsini bikini giydirmişiz. <laughs>
本当にこれやる？
Gerçekten bunu yapacak mıyız? Ryuji buna bayılacak. <laughs>
いやー、作戦だろ作戦。
Bu planımız için. <laughs>
早く行かねえとあいつどっか行っちまう。
Eğer acele etmezseniz başka bir yere gidebilir. Hadi bakalım.
こんにちは。いい天気ですね。
Böyle tatlı kızları reddedemezsin.
何かね。
Ne istiyorsunuz?
指導様への紹介状
Bay Shido size Bay Shido'nun size verdiği mektubu bize gösterebilir misiniz acaba diyor.
だとどこ の馬の骨かもわからんやつにわけがなかろう。
Onu mu söylüyorsunuz? Sizin gibi kimselere asla onu göstermezdim diyor.
を。
Kimse mi?
由緒正しき血筋の者にしか
Kararımı verdim. Onu sadece prestijli insanlara göstereceğim diyor.
美しくても 馬
Ne kadar güzel kız olduğunuz fark etmez diyor.
血筋と言 われましても、その、
Sizin benliğiniz değişmeyecek. Haklı olabilirsiniz fakat biz...
私ら。
It's nice to meet you.
Aa, İngilizce konuşmaya başladı. <laughs>
My name is Anne Windsor.
My name is Ann Windsor.
アン・ウィンザー？
私の英国王室の血を引いているのです。
Ann Windsor. Benim babam İngiliz şeyinden, kraliyetinden diyor.
なんだって。
Aa, kusura bakmayın.
マジか。
Cidden mi?
彼女たち娘なのですよ。
İnandı Futaba. <laughs>
ああ、はい。アン様には仲良くしていただいてます。
Çalışanımızın kızları diyor. Bize iyi davranıyor falan diyorlar.
ハーフ。
Yani yarı İngilizsin ha?
はい。
Evet.
日本人とはやっぱり顔立ちが違うね。なら
Özelliklerin Japon kızlardan oldukça farklı. Tek bakışta bunu söyleyebilirim.
よく誤解されるのですが、そんなことはないのですよ。趣味は茶道を少々。父に習えと強制。
なるほど。君からは下僕の違う
Asil bir aura. Senden asil bir aura seziyorum diyor. Senin hizmetçilerinden farklı diyor.
下僕。
血は絶対的なもの。
Hizmetçiler mi?
いくら平民が努力して。
その通りです。マジか。ところで、紹介状くださ
Bu arada <laughs>
おお。では、
o mektubu bana verin de ben de babama gösterebileyim diyor. Tabii diyor o da.
ありがとう。
Ona selamımı söyle.
しかし、水着似合ってるね。
Çok naziksiniz, teşekkürler.
素晴らしい。
Bikini içerisinde çok güzel görünüyorsunuz.
モデル になりそ うだね。
Güzel bir vücudun da var. Model olabilirdin.
そんな。
Ah, olamaz.
日焼け止め塗ったかい？
Güneş kremi mi sürdün?
華麗なる一族同士、親密なお付き合いをしよう。
はい？
ほら、平民の下僕は去りなさい。恥ずかしか っ
Hizmetçiler siz gidin. Onu utandırıyorsunuz diyor.
やめてく。
私の部屋で他の水着も試してみない。
Benim odamda başka bikiniler denemek ister misin?
触んなエロ親父。
Oy, ne güzel söyledi. Dokunma bana seni sapık.
もう用は済んだし、あんた。この人近
なんだ、
Bu adam sapık diye bağırdı. Hop geldik.
はめやがって。
Sana tuzak kurduk. Ne sandın?
うっさい、やるよ。
Ya bunu yapıyoruz. Oy, neymiş lan bu? Vatoz mu? Ne o? Köpek balığı vatoz karışımı bir şey.
来い、
Sikle başlayalım.
いただいていく。
Aa, blokladı lan. What the fuck? Marin Karin mi?
ペルソナ、これでどう？
彼はもう一人の俺だ。
Buz. Aa, buzu emdi. Vay piç.
カヌー。
Aa, elektriğe karşı zayıfmış. O zaman let's go.
これで敵は総崩れだ。
Elektrik skillim olmadığı için yapacağım bir şey yok. Aa, beyni yıkandı.
クイーンの体力ゼロ。
Oy.
なんかまずいぞ。
Oy.
大丈夫か？
Takıma can basmak lazım.
こいつ
Lan bana ne vuruyorsun? Şerefsiz ya. Atağımız yükseldi ha.
スカルが洗脳状態。こっちを敵だと思っちゃってる。
O az önce ne vurdu bize? Şık vurdu. Tamam.
スカルがやられた。
Yuh.
助けてあげて。
Güzel. Bir can dolduralım. Yok. Adam canlandıralım daha doğrusu. Gerçi bunu canlandırmak pek mantıklı bir hareket değildi. Niye öyle yaptım ki ben? Neyse.
いていく。
Aa, bunun da beyni yıkandı.
ペルソナ。これでどう？
Bir can basmam lazım. Yoksa sıkıntı. Hayda, ona buff bastı.
フォックスが洗脳されてる。違う、あっちは敵だって。
Atağını bayağı yükseltti. Bunu da kullanamıyorum.
ここはこれね。
Canlan.
マジったぜ。
決まったな、フォックス。
Yat aşağı.
総攻撃タイ
Haha. Göster kendini Ryuji.
いやー、腹減ったわ。
Bunu izlemek istiyorum.
そして紅。ヘイ、お待ち。
ノー、いたか。
Aha.
んでてめえ、これでも食っとけ。
Harikasınız ya.
ム。さすがの食いっぷりだったな。
Tanrı'nın eliyle bitirelim. Güzeldi.
我が輩にふさわしいスキルだ。
Oo. Tüm takım arkadaşlarının hepsinin canını doldurur ha. Tamam.
新しい力、これでもっと戦える。
Oo, one shot kill. İşime yarar bak bu. Climate'i boş ver. Gel.
よし。あとあんた の愛人顔た。
Hey. 3 tane kaldı.
過去の時代と違い、家柄だけでか、そこで指導様の船にの信頼できる旧貴族階級を紹介する見返りに、
なるほど。
指導様はお客を選ぶ。
つまり、裏切らず利益をもたらす人間を選別してるのね。
Shido yolcularını çok dikkatli seçer diyorsun ha?
それで乗客が仮面なのか。
Ona ihanet etmeyecek kişileri seçiyor demek ki.
外 面に騙されず 人間性が出てんだな。
Demek ki bu yüzden yolcuların hepsi maske takıyordu.
しかし、
Görünüşlerinden tanınmamak için. <laughs>
ヌードの時から。
しつこい、もういい。
Ya bizim nude şeyinden sonra neydi onun adı? Nude çalışması olayından sonra <laughs> rol yapma yeteneklerin epey gelişmiş an diyor.
一つ尋ねるが、私に隠していることなどないだろうな。
Netleştirmek için soruyorum. Benden bir şey saklamıyorsun değil mi?
すべて報告書にある通りです。
Bu adam eskiden asilmiş. Sonrasında işte elinden kaybetmiş. O yüzden bayağı takıntılı o muhabbete. Az önce dövdüğümüz adam. Raporlarda her şeyi yazıyor. Senden bir şey saklamıyorum.
覚えているよな。
Beni destekle falan filan.
指導総理
手抜きをしているようだったら降りてもらうからな。
Eğer bir şeyini, bir olayını duyarsam ayağın kayar diyor.
な。
Shido tehdit ediyor.
うんうん。
Burayı da hallettik. Okey. Şimdi şu taraf. Yüzebiliyoruz mu? <laughs> Statlarımız bayağı azaldı ya. Bir safe room. Hop, safe room. Kalbimiz temiz, anlıyorsunuz mu? Front deck gidelim. Bir Velvet Room yapabiliriz bence.
ご用ですか？
より一層の攻勢に励むがいい。
警報中です。張り切って。
Network Fusion.
心のない世界へ。
Baphomet. Artık yapabiliyoruz. Maşallah.
可もなく不可もなくといったと。
Baphomet yapalım ya.
引き継ぐ技能を選びなさい。
Neyi seçeceksin? Şok. Yani bunun elektrik skill'i yok ama belki gelir. Yok. Kendine can basma. Yok, o da yok ki. Skill'leri baya kötü. Neyse ya.
大きな力を授か、これは。
Çok da umurumdaydı sanki. Öylesine alıyorsun. Ne güzel parlıyor ama. Değişsin. Yani pek hoşuma gitti söylenemez ama 62 level oldu lan. <laughs> Aa, elektrik de geldi. Ah be abi. Ah be abi. Her türlü elemental fusion yapabiliyor.
心して選ぶがいい。
Bu ne? Saravasti ha. Aha, Tsukuyomi Picaro.
可もなく不可もなくといった。
Sonunda.
これでいいのか？引き継ぐ技能を選びなさい。
Bir tane Heavy Fire. Bir tane Ice.
大きな力を授かって生 まれて。
Bir tane başka neyi var? Oo. İyi ya. Her türlü element olsun anasını satayım.
大きな力を授かって生まれ。
Fenasal yani. Her bir işime yarar. Aha. Bozulma oldu. Ne olacak? What the fuck? Ya oğlum o kadar Tsukuyomi Picaro istedik. Ne olacak? Bok yedik değil mi? Ya öf. Skadi'yi ben ne yapayım ya? Of ya. Seçtiğimiz skill'ler çok iyiydi ya. Ne oldu oğlum? Skill'ler öyle bir değişti ki.
Wow. Değişik olaylar. Artık çıkalım buradan. Evet, gerçek dünyaya geri dönelim artık. Güzel ilerledik <laughs> bence. Bayağı güzel ilerledik. Nicer dicer.
ああ、帰ったか。
Hayatta Tamam. Kalbini çalmakta acele etmeliyiz. Çok acele etme. Yavaş yavaş.
つけておこう。
Her şeyin zamanı gelir. Kaydedelim. Tamam. Bu bölümde burada sonuna gelelim arkadaşlar. Bu bölümde havuz bölümüydü. Havuzda bikiniler falan filan güzeldi. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Gelecek bölümde diğer kartları da, kart değil de mektupları da almaya gideceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.